Bugün Minecraft'ta başarım yaptıkça alan genişleyecek canlar, evet. Ya hayır, yeni başladık.
<laughs>
Niye öldürüyorsun? Şimdi Yusuf'un ilk başarımını aldı. Bu benimdir. Uçarım. Uçarım. Ya.
Ay.
Sandıktakiler benim.
Yani Allah bilir ne vardı orada ya.
Aha. Bir şey. Ha. Şey Yusuf Emir. Şu ağacı bir adam gibi kıralım.
Sonra?
Ee, ben cobblestone generator yapayım. Yani biraz kazıklanmak pek istemiyorum.
İnşallah yaparsın.
Umarım bana sapling düşer bu arada. Bende dört tane var ama o tamam, güzel güzel bir tane düştü tamam.
Ya dört tane var diyorsun ama bende var diyorsun.
Ya garanti olsun ya.
Düşmesin. Aa!
<laughs> Salak.
Bir saniye, eşyalarım gidiyor mu?
Yok gitmiyor, onu ben ayarladım.
Ha, güzel.
Oğlum seninle oynadığımız oyunda eşya giderse yandık biz. Hop, cobblestone generator.
Hayda.
Adım bir.
Wooden pickaxe istiyor yalnız ya.
Ha ben de hemen şöyle tık tık hop. Evet, alan genişliyor.
yirmi cobblestone diyor bak.
yirmi.
Topla bakayım yirmi cobblestone. Haydi köle.
Toplarız.
Kölem ya. Aa!
Bir tanesini sen aldın.
Ya bana niye, beni niye vurdun ya?
Bu arada şey yapmamız lazım. Bir tane odun modun bir şey koymamız lazım. Hızlı kırılmasın diye.
Tamam. Buraya mı?
Odun koy oraya.
Yanacak ki şimdi.
Basamak koyman lazımdı o yüzden.
Bana odun koy dedin, odun koydum. Bana umurum dışı.
Lan kırıldı.
Ne?
Taş niye koyuyorsun?
Bak!
Allah Allah.
Ya zeka var ya fışkırıyor. Böyle bir zekam yok ya. Kafayı sıyıracağım ha. Kafamı yiyeceğim şimdi.
Şaşırdım şaşırdım şaşırdım.
Böyle zeka bu ne ya? Gerek yok hocam.
O niye kırılmıyor ya, bir dakika. <laughs> Ya kırılmıyor.
<laughs>
Ben bu arada taş kazmaya geçiş yapıyorum.
Hayır ama o zaman kırılır.
E ne yapayım şimdi? Çok yavaş kırıyorum. Lan ikisi de gitti. Oğlum kırılıyor lan, oradaki bir şey oluyor ona.
Şu an kırılmıyor. Şu an
Çok hızlı yanıyor galiba.
arkadaş.
Şuna on sekiz ve on dokuz. Hüsemir. Adanın içinden geçeceksin, yapma şunu.
Şeyler yanıyor ama.
<gasps> Ya fırın craft et hemen.
Ana.
Evet.
sekiz kömür mü? Sen kendin bul onu be.
Eee bir şey diyeceğim. Bizim meşale yapmamız lazım.
sekiz kömür ne oğlum?
Ya salak lavın üstünü kapatmış tahtayla.
Salak falan hayırdır aslan.
Oğlum zeki adam yapmaz bunu.
İndiririm ha. İndiririm bir tane kafana şimdi.
Bu arada alanı genişletelim biz. Yaratık falan spawn olması gerekiyor.
Ya onu bunu geç, ben sekiz kömürü nereden bulayım?
Ya kolay odunu çevireceğiz de bizim odun ihtiyacımız var şu an. Yani ağaç büyütmemiz lazım. Ağaç en rahat nerede? Bence şurada büyür ağaç rahat. Ee, şunu kırayım. Şunu kırayım. Gelmedi. <laughs> Kötü oldu.
Bir tık.
Aa bir dakika, zaman hızlı akıyor zaten. Dur. Kır bakayım şunu.
Ha o zaman.
Şunu bir kıralım. Şunu da hemen. Belki de ateş o yüzden o kadar hızlı yayılıyordu.
Ya ya işte.
Ha, o büyüsün.
Sen bana, sen bana hakaretler.
Nasıl? <laughs> Dümdüz yürürken öldü ya. Hüseyin sen cobblestone kırmaya başlasana ya.
Pardon da. Ver bana.
Kırar mısınız? Ha doğru, al.
Böyle.
Şimdi başka ne, ne yapabiliriz?
Böyle çalış.
Şey, ee, kaktüs üretebiliriz ama ben buradaki adadaki bütün toprakları topluyorum.
Ha.
Bunlar çünkü ağaç büyütmekte lazım olur.
Aynen.
Sen cobblestone'ları bana at bakayım. Teşekkürler.
Ne demek?
Hop.
Her zaman.
Bu iki kat mı tek kat? Tam. Bir, bir kat daha varmış. Canlar buraları görmediniz. Tamam. Güzel. Adayı biraz soyduk ama yapacak bir şey yok. Hop hop. Ya!
Ay işte bu.
Yani benim de bir bildiğim var değil mi orada durmamın sebebi?
İşte benim de bir bildiğim var değil mi?
Hadi tamam. Şunu kıralım. Lan dur. Ah, tamam. Yanıyor. <laughs> Hop hop hop. Güzel. Bayağı da bir cobblestone geldi buradan. Hop. yirmi üç tane toprağımız var. O zaman e, ben de hemen şu tahta kazma yapayım canlar işim o zaman. Hiç şey yapmayayım. Hüseyin'in işini bölmeyelim.
Aynen öyle.
Burası büyümesi için ideal mi acaba bunun ya? Büyür mü burada bu?
Bilmem yapsak mı?
Ya vallahi büyür mü büyümedi emin olamadım. dört tane sapling. Şuraları da koyalım canlar. Elimizin altında bulunsun. Hop. Güzel. E şu an tek sıkıntımız odun eksiği. Yani yaratık da çağıramayız buraya.
Şey, yaratık da gelmeyecek ve benim birazdan şeyim kırılacak.
Evet ver bakalım hemen sana taş kazma yapalım.
Ah.
Hop.
Hadi hediyem olsun buna.
Oo sen bayağı toplamışsın.
Aynen öyle. Ben yine toplamaya çalışmaya tam gaz devam.
O zaman ben adayı da genişleteyim.
Genişlet hocam. Ne, nasıl istiyorsun öyle yap.
Hop gel bakalım. Bir daha büyütmekle uğraşmayalım ya. Şimdi büyütelim de aradan çıksın yani ada. <laughs>
Bak o boşluktan vuruyorum.
Oraya özellikle basamak yaptım ya zaten. Oradan vurman için. Yani biz de biliyoruz bu işleri. Lan oraya koydum.
Ne kadar kötüsün ya.
Tamam.
Ben bu ben, senden daha kötüsünü görmedim.
Bence bu kadar boyut yeter bu odaya şu an ya. Zaten alanımız biraz kısıtlı. Şuralarda sapling koyabilirsem. Buraya bir tane sapling koyacağım ya. Şurada lav engelleyebilir. Tamam güzel oldu. Burada bayağı cobblestone birikmiş. Cobblestone'ları alırım.
Ya kardeşim. İn bakayım.
Lazım. Ya niye vuruyorsun? Ya salak mısın ya?
Ezik.
Ya beni aşağı atınca eline geçiyor, onu da anlamıyorum ki.
İnanılmaz zevk alıyorum.
Bu nasıl çimen oldu?
Ne? Daha bu es sürdüm.
Aha! Dur taş balta yapayım hiç elim.
Ana. sekiz. Lütfen sekiz tane. bir.
Çıkmaz. Çıkmaz. Çık Oğlum en fazla altı tane çıkar.
Bas. Bas git oradan artık.
Bak beş tane çıktı.
Ben, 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 ben oynamıyorum. Oğlum çimen oluyor harbiden. Niye bu kadar çimen oluyor?
Buranın çimen olması şaşırttı beni. Yani sapling düşmedi mi? Hayır düşmüş bir tane tamam.
Ya.
Ee, ben ısıtıyorum o zaman direkt bunları.
Is
Canlar çünkü alan genişlemesi lazım. Alan odaklı oynuyoruz. Odun yokmuş bilmem neymiş, yapacak bir şey yok ona. Şu an elimizde sıfır odun var bu arada, haberin olsun.
Sıfır mı? Oğlum dalga mı geçiyor?
Sıfır dümdüz.
Sıfır ne? Bari insan bir iki tane cebe atar. Ne yapacağız şimdi mesela? Bu kazmam kırılınca.
E, bu ağaçlar büyüyecek eninde sonunda.
E ne zaman büyüyeceğini nereden biliyor ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Meşe fidanı al bakayım.
Aa iyi.
Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Yuu. Hop. Bu experience nereden geldi?
Keyfimin kahyası.
Yok. Aha. Oo Yusuf nasıl bir dua ettin?
Gökte ne var?
Bizim kanalda söyleyemeyiz. Oğlum bu ne ya? Edeceğin duaya ya. Duayı eksik etmiş.
Ya ne var Allah Allah?
Eksik çıktı.
Sekiz kömür olmuştur.
Bakayım. Tamam bununla beraber sekiz kömür olacak. Tamam.
Oley. Ah!
El.
<laughs> Ya var ya. Oğlum seni bulacağım. Seni bulacağım var ya.
Üfledim oğlum, kötü bir niyetim yok diye.
E, seni bul...
Son kömür, son kömür, son kömür.
Oley. O sen alma.
Ya oğlum. Ya ne yapmaya çalışıyorsun? Ver. Ve evet. on şeker kamışı.
Ya oha nasıl bulayım ben bunu?
Bulunur aslında, zor değil. Şeker kamışı var bir tane bende.
Ha.
Ama bir tane.
Tamam on bir yapacağız işte, koy.
<laughs> İyi şeker kamışın şekeri dönüştürmemişim.
Yani o kadar ee, eşek değilsin diye düşünüyorum.
Yok hocam o kadar da değil ya. Böyle kazması kırıldı.
Kazmam kırıldı, kazmam kırıldı. Kazmam, kazmam.
Oha bu ağacın yosunu var.
Kuzey batı mı diyeceğim, her tarafında yosun var. Gerçek dışı kardeşim, böyle şeylere inanmayın ya.
Al odun attım oğlum, niye böyle garip bir ağaç çıktı? Bir de hep aynı yerdeki ağaç büyüyor bak.
Hiçbir fikrim yok. Evet, bir özelliği mi var acaba? Anısı mı var?
Şeker kamışından buraya eksek.
Anısı mı var hocam?
Bilmem. Çimen olan hiç büyümüyor zaten. Şu hiç büyümüyor. Bu niye büyümüyor onu da anlamadım. <gasps>
Çimenli büyümüyor bu, şeker kamışı da büyümüyor. Büyümüyor.
Kaktüs de ekeyim şuraya. Ya bari bir şey kaktüs de ister bu.
Ya evet, kaktüs de ister. Kaktüs de verdik gerçekten. Ya sen var ya bak, bu zekan ar arada geliyor sana.
Aa şey de ister.
Ne?
Şurada da toprak yapayım. Mahsul ister.
Mahsul mü?
He, havuç mavuç ister.
Ana ağaç geldi, ben ağacı kırayım.
Şimdi ne varmış bizim elimizde? Buğday, patates.
Yine aynı, yine aynısı büyüdü ha. Harbiden var ya.
Oğlum o bölgede bir sıkıntı var. Ben sana söyleyeyim bak, oradaki büyüyüp duruyor.
Oraya mı eksik harbiden ya?
Ve buğday yok.
Ana.
Oha.
Ne demek buğday yok?
Buğday vermemiş oyun. Buğday dışında hepsini vermiş ama. Tamam. Balta, ben de şu ağacı kırayım. Aha büyüdü şeker kamışı. Hemen şunu kır. Bir tane daha koy. Güzel. Böyle şeker kamışı hızlı hızlı büyür. Kemik tozumuz olayı da iyiydi ya. Kemik tozu. Aa bir dakika. Kemik tozunu şey.
Kemik tozu vermedi değil mi? Ne oldu?
Kemik tozu. Ne oluyor oğlum? Oha.
Oğlum anlık her taraf pembe oldu. Ve kolum ben bir sen ben görünmezim, sen de görünmezsin.
Ne oldu? Bende öyle bir şey yok.
Ben görünmezim.
Çık gir yap oyuna.
Kendimde kendimde görünmezim, sen de görünmezsin.
Sunucuya çık gir yap.
Oha!
Sunucuya çık gir yap yoksa var ya.
Ha, ben ben geri geldim de sen yoksun ya. Böyle saçmalık olamaz.
Aga be. Canlar bu arada neden bunları böyle çapayla kırıyorum tek tek? Sebebi şu. Aklıma bir taktik geldi. Kemik tozu elde etme taktiği. Variller var ya Hüseyin, varillerin içine şey doldurunca şey veriyordu.
Aha.
Kemik tozu. Şeker kamışı da kemik tozuyla büyüyor. Onun için hmm, bakayım on iki tane saplingim var.
Ben bu odunları kırıyorum. Sonunda bu odunlar büyüdü ilk defa. Du çok du duygulandınız.
Kaç saplingin var senin?
yedi.
Tamam sen ekersin o zaman onları.
Yo, ekmem.
Ee, tamam elmayı attım içine. Hop kemik tozu. Hohoho.
Hayda hocam, o hızlı büyüdü, hızlı büyüdü, hızlı büyüdü.
Hemen şunu da kıralım, toprak koyalım. Burada da şeker kamışı.
Oh var ya mis.
Çubuktan yapılıyor muydu acaba komposter ya?
Bilmem.
Bakalım.
Yapsak mı?
Olmuyormuş. Kaç tane saplingim var? Oha.
iki. Kaç odunum var?
Oğlum.
otuz beş şu an.
Odun önemli değil. Sapling önemli.
Niye, ne yapacaksın sapling'i?
E, kemik tozunu büyütüp duruyorum. Aa bu şeker kamışı kırıldı. Niye? Aa bu büyüdü. Hop. Hemen buna şuraya da bir şeker kamışı ekelim.
Tamam, al iki tane fazladan var.
Hop.
Al iki tane daha.
Hop.
Al bir tane daha. Bu büyümüş. elli tane al odun.
Odun ihtiyacım yok da.
Hayda, ne demek yok?
Şunları kırayım. Şöyle. Tamam. Bunu hemen bir havuç ekelim. Şöyle bir tane patates ekelim. Alanları idareli kullanacağız. Alanımız dar.
Bir, altı tane mi şu an var sadece?
altı tane var evet. İşte kemik tozu gelirse iki tane daha gelecek.
Al üç tane.
Hop. Ah, havuçlardan bir tane ekebilirim şöyle. Tamam. Oldu. Hop.
Şunu hemen kıralım.
Güzel. Bir tane daha geldi elimize.
Attım içine.
Oğlum fazla sapling yoksa atma.
Fazlaydı o.
Ha tamam, saplingimiz olmayalım sonra. Hop tamam, bir tane koydum. Bir tane patates koyabilirim. Bütün patatesleri harcayamam çünkü. Şu an bir şey diyeyim mi? İyi ilerlet. Oo güzel büyüyor ha bunlar da.
Harbiden ağaçlar var ya fazla fazla büyüyor. Güzel. Bir an duraksama dönemine giriyor gibi olduk o şey ilk kömür istediğinde. Sonra ağaçlar gelince.
Evet evet. Elma var mı elma?
Var iki tane.
Tamam. Ee, bir dakika kaç? Aha on tane oldu.
Haydi bakalım.
dokuz tane olmuş. <gasps> Elma versene bana. Elmayı şu şeyin kompostun içine atsana.
Bunları alsana sen.
Elma da ver.
Ya elmayı niye açacaksın?
Oğlum bu da şey oluyor.
Ya ama elma lazım.
Nerede lazım?
Canım elma çekerse ne yapacağım?
Yemeyeceksin. Allah'ım ya. Adada alandan adam diyor ben acıkabilirim diyor ya.
Yazık. Kınadım şu an seni.
Çok da şeydi.
Hayda çok.
Oha yürüyordum ya.
Ya var ya sürekli geliyor ha. Şimdi başlayacağım ağacına da.
Ya fazla gelmese işime geliyor şimdi, yalan yok.
Yalnız hocam bütün şeyler inşallah sendedir. Seedler çünkü yok.
Bende bir tane sapling var.
Ne demek? Sende bir tane var. Seed'imiz kalmadı.
Heh, tamam güzel.
Tam yetti ha.
<laughs> Tamam yetti.
Daha da başka yok.
<laughs> Fazla harcadık.
Daha da yok. Daha da yok.
Hadi lan biriniz büyüyün.
Elma var iki tane.
Koy.
Olmayacak ki bence.
Yani biraz büyür hiç olmazsa.
Ha şu geldi, boşver.
Lan koy sana.
<laughs> Boşver.
<laughs> Baş...
Buradan gelecek olan şey yaparsın. Bak şimdi birazdan şey gelecek. Bak ondan da gelecek.
Lan başında bekliyorum bir de orada ya. Gitti adam ya.
Ya hayır, verme, vermiyorum kardeşim elmayı ya. Vermiyorum. Bak al şunları, bak aşağı düştü bak. Al onları.
Hadi bakalım. Bir tane eksik, bir elma koy. Tamam. Aa lan büyüdü.
Ya elmayı boşuna verdim ya.
on tane karpuz. O kadar da değil lan.
Ya o karpuz yok ki hoca bizde.
Ya var aslında da yani onun büyümesi uzun sürer.
Varmış. Karpuz tohumu varmış.
Ee, şuraya eksene karpuzu.
Eksek mi?
Hop. Tamam. Birazcık büyüttük. Şimdi hala kemik tozu lazım bize.
İnşallah bulursun. Ya Allah ya yeter, diğerini kırıyordum ben.
Ya oh. Güzel bir böyle çapa mapa bir şeyimiz olaydı hızlı yapardık.
Çapamız olsaydı mı?
Ben çapayla kırıyorum zaten yaprakları.
Çapayla daha mı hızlı kırılıyor?
Evet.
Nereden öğrendin bunu?
Oğlum kaç senedir Minecraft oynuyorum.
<laughs> Nereden öğrendin bunu?
Eskiden mesela makasla hem yaprak kırıp hem de içinden sapling düşürebiliyordun.
Nereden?
Sonra onu kaldırdılar mesela.
Oha, nereden duydun bunu?
He, bilmem. beş tane sapling var ama.
Ne, neyi nereden duydun?
Hop gel bakalım. Hadi. Tamam. Karpuz bu arada son aşamalarında. Birazdan büyüyebilir.
Karpuz kelek çıkmazsa iyi ama.
Vallahi içinden bol çıkması lazım. Az çıkarsa yandık.
Kelek çıkmasın ama.
Kavun isterse başlarım bu arada bunun çakrasına.
Kavun ne oğlum? Kavun diye bir şey mi var? Bal kabağı la o.
Bal, bal kabağı var, bal kabağı var.
Adam bal kabağına kavun diyor. Böyle bir rezillik oğlum. Utandım şu an ya.
<laughs> Rengi benziyor.
Abi. Rengi de benzemiyor ki.
Minecraft'ta benziyor.
Yeah.
Ne demek benzemiyor ya?
Ne demek yok?
İkisi de sarı değil mi arkadaş? Hadi. Şu alanı da büyütelim. Diğer adalar da yakın ha.
Diyorlar var ya Allah. Şimdi gel sen gel.
Arı çıktı, arı geldi, arı.
Ne oluyor oğlum hadi. Gel sen de bir oraya şey yarışma yapacağız gel. Ne oluyor oğlum?
Adaya arı geldi lan.
Neyse senle bir yarış yapacağız gel.
Söyle, dinliyorum.
Tamam taş kağıt makas gel.
Kağıt yok.
Ne demek yok. Yazı yazacaksın.
Oo tamam hadi. üç iki bir. Bas. Atladım geçtim.
<laughs> Sapladın kağıt yazdım.
Çaktırma.
Şaşırmıyor. Şaşırmadım. Şaşırmadım. Bu arada bunu asla kırmayalım bence.
Ben de ondan işte orayı kırmazsak diğer ağaçlar duracak.
Dursun ne yapayım şimdi. Zaten bir sürü odunumuz var. Yanlış mıyım?
Doğru da. Hayır, arılar nereye gitti ya? Bir tanesi burada.
Bir tanesi geldi ya. Arılar buradan kaybolana yok olana kadar siziniz.
O kadar hızlı kırılacağını düşünmedim. Vallahi düşünmedim. Arı sana soktu.
Ya arı bana niye saldırıyorsun? Ben sizi koruyorum burada ya.
Böyle bir şey değil mi? Seni arı soktuğu için.
Ya ben ben sizi savunuyorum ya. Ölecek değil mi o şimdi bir de?
Evet. <laughs> Salak işte. <laughs>
Ya hakkınızı savundum. Ben sizin hakkınızı savunuyorum. Alo.
Max arı zekası.
Öldürün şunu be.
Lan çapayla öldürdü, ayıp be. Karpuz geldi.
Ana on tane geldi mi? Gelmez.
altı tane geldi. Ne yaptın sen ya?
Gelmez. Tabii ki gelmez.
Oğlum on tane ne? dokuz tanesinden sana bir blok elde edebiliyorsun.
Ben yaptığın şeyi...
<laughs>
Oğlum arılar yukarıda. Lan arılar burada. Baksana şuraya.
Orada ne yapıyorsunuz lan siz? Çık git.
Aa kızdı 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 çok kızdı. Ben senin bu hareketini protesto ediyorum ve e, o altmış dört tane odunu buraya atıyorum.
Hiç.
Hazır mısın?
Nereye?
Lava.
Hayır, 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 hayır. Salak. altmış dört tane atacağım diyor.
Attım.
Attım harbiden.
<laughs> Evet.
Seni doğuran ebeye de selamlar söylüyor burada.
Aa, ne kadar ayıp.
Aa, oğlum yeter ağaç büyüme lan sen de sabahtan beri büyüyüp duruyor ya.
Harbiden ne kadar çok büyüdün be. Ama arılar da seni bak harbiden şimdi. Sen niye arıları öldürdün?
Keyfimden.
Arı düşmanı mısın?
<laughs> Yo, arı dersim bile var.
Rahatsız mı oldun?
Arı dersim bile var.
Rahatsız mı oldun?
Oldum.
Bu ne ya? Ayıptır ya. Arı öldürüyor adam. Böyle bir rezillik olamaz.
Lan ben öldürmesem kendi ölecek zaten.
Oğlum bu bunlar nasıl kafayı sıyıracağım? Nasıl bunlar böyle? Ne bu? Tam.
Sen nasıl bir düzen? O, o ağacı sen var ya. Bak argo tabirle nah temizlersin.
Hayatta kırma. Haya, hayatta kırmam ben bu ağacı.
<laughs> Dala bak.
Dalga mı, dalga mı geçen?
Öbür map'e gidiyor.
Hayatta kırmam ben bu ağacı. Bu ne?
Oğlum dal köprü oluşmuş artık karşıya doğru. Kökü niye burada bu ağacın?
Bu ne oğlum? Ana elma, elma düştü.
Kökü burada, ucu şurada. Aa ver <laughs> kemik tozu.
Bu ne ya? Ben bununla mı uğraşacağım?
Bitti galiba ya.
Nereye bitti oğlum?
Daha hala odun var içinde.
Evet. Ha bitti galiba. Güzel.
Aa elma. Kemik tozu. Elma iki.
Hayır. Ya o elmaları var ya harbiden sana...
Yetirici ya. <laughs>
Elma verme. Elma koyma. Elma koyma.
Daha dokuz tane daha şeyim vardı ki. <laughs> Oak sapling'im.
Elma koyma.
Sapling varken elma koydum. Aa karpuz. Deden.
Pumpkin istiyor şimdi. O pumpkin'i var ya sana var ya harbiden monte edeyim ben oyun.
E oğlum biz niye zaten sabahtan beri tık tık bu kadar.
Neyi tık tık. Bu bal kabağı mı?
Bir gün büyür işte. He.
Karpuzla bal kabağı niye aynı gözüküyor?
Ben ne bileyim, ben mojang mıyım?